İnsanoğlunun tuhaf şartlanmaları var. Yılın belli günlerinde yaşamının tek düzeninden çıkmak gereksinmesini duyuyor, o belli günlerin yine kendi uydurduğu niteliğine ve havasına uygun bir ruh durumuna geçiyor. O özel gün dinsel bir bayramsa daha bir duygusallaşıyor, yumuşuyor. Herkesle, dünyayla daha bir barışık ve hoşgörülü oluyor. Yaşlıları birden fark etmişçesine onlara daha bir saygılı, yanında çalışanlara daha bir sevecen kesiliyor. Çocuklarını sevindiriyor. Fakir fukaranın gönlünü alıyor. O özel gün bir yaş günü, bir dönüm günü, bir anma günü, bir milli bayramsa, bu sefer de o günlerin niteliğine uygun iç ve dış maskeler takınıyor. Yılbaşı da kendine özgü şartlandırmalar getiren bir özel gün. Her yılbaşı itiraf edin, yeni yıla yeni ve olumlu kararlarla girmiyor musunuz? Bu yıl artık daha verimli çalışmalıyım. Yeni bir ajanda alıp yapacaklarımı bir bir yazmalıyım. Bunları zamana en uygun bir şekilde ayırmalıyım. Dosyalarımı, kitaplarımı bir düzene koymalıyım. Sağlığıma daha özen göstermeliyim. Biraz kilo vermeliyim. Sabah jimnastiklerini ihmal etmemeliyim. Ailemle, dostlarımla, meslektaşlarımla daha insancıl ilintilere özen göstermeliyim. Hasılı yeni bir insan olmalıyım, uygar bir insan olmalıyım, örnek bir insan olmalıyım. Ne iyi değil mi? Koca bir ömrü rastgele savrukça yaşa, sonra takvimlerin 31 Aralık'ı gösterdiği bir gün alıverdiğin bir kararla, ertesi gün birdenbire yepyeni, uygar, olgun, düzenli bir yaşama başla. İnsanlar birbirlerini aldatmalarının stajına önce kendi kendilerini aldatarak başlıyor olmalılar. Yıllar önce bir hikayemde şöyle demiştim. Zaman geçiyor. Bizler zamanın içinde yüzdüğümüz halde zamanın geçişini değil de o geçtikten sonra sadece geçmiş olduğunu fark edebiliyoruz. Bu keşfimi nerede yaptım biliyor musunuz? Bir yılbaşı gecesi Kadıköy vapurunun güvertesinde. Paltoma bürünmüş, gidip ta buruna oturmuştum. Bir ara uyuklar gibi olup birden silkindim.
12'ye 1 var diye söyleniverdim. Çakmağı çakıp saate baktım ki doğru. Saniye yelkovanı döndü döndü, 60'ın üstüne gelince çıt, saat 23.59 iken 24 oldu. Gün kadranında çarşamba yerini perşembe ile değiştirdi. 31 Aralık çekilip yerini 1 Ocağa bıraktı. 1952 bitip 1953 başlamıştı. Bütün bunlar bir küçük anın marifeti. Hepsi şu küçük yayın atıvermesiyle oluyor. An anı kovalıyor, anlar sonsuzlukta eriyor. Madem zamanı durdurmanın çaresi yok, madem zaman akacak, bari geçişini iyice hissetsek. Vapur Kız Kulesi açıklarında. İşte Salacak'a yaklaşıyoruz. İşte şurası Selimiye. Dalga kırana geçiyoruz. Vapur yana dönüyor. İşte Kadıköy iskelesi. Bir böyle geçişin an be an bilincine vararak gelmek var. Bir de aşağı kamarada laklakiyata dalıp "Aa gelmişiz" diye şaşalamak. Ömrümüz aşağı kamaradaki yolcuya ne kadar benziyor. Dakikaların değerini biz ancak yılbaşından yılbaşına anlıyor, onların geçişini ancak o gece, o da 23'ten 24'e kadar dikkatle izliyoruz. O da neden? Aklımız sıra bir yılı kapayıp bir yenisini açtıklarını sandığımızdan. Oysa hangi günün hangi dakikası bir eski yılı kapayıp yenisini açmıyor? Neden bu özeni her günün her dakikasına çevirmiyoruz? Evet, böyle yazmışım. Çünkü her yaşadığımız dakika, önce yaşadıklarımızın birikimini, sonra yaşayacaklarımızın da tohumlarını içerir. Her geçen dakika biriciktir, geri gelmez. İyi ve yoğun yaşanan bir dakikada sonsuzluktan bir renk vardır. Yaşamı kuru taşlar serpili çamurlu bir yol olarak görenler, ancak taştan taşa sıçrayabilmek kaygısıyla seke seke yarım ve ham bir hayat yaşarlar. İnsanların çoğunluğu anları, haftaları, ayları, yılları bir yerlere varmak için köprü olarak kullanıyor. Oysa her an başlı başına bir amaçtır. Bir Zen öğrencisi hocasına soruyor. Bodhidharma batıdan gelir tümcesinin anlamını söyler misiniz? Zen rahibinin genç müride verdiği cevaba bakın. Bahçede selviler var.
Genç müridi soyut açıklamalarla tatmin etmek yerine ona somut yaşamın, o anda oradaki yaşamın aklına ilk gelen bir kesitini söylemekle gerçeği nice felsefeden daha esaslı bir şekilde yansıtacağını bildiğinden. Aklına esse kirazlar açtı da diyebilirdi. O anın başka bir somut gerçeği de bu olduğu için. Yılları değil, anları kovalayalım dostlar. Cümlemize yeni ve yoğun anlar dilerim. Ne varsa anlarda var. Haldun Taner, 26 Haziran 1983.